YURTVİZYON bu hafta Türkiye'nin cennet köşelerinden Mersin ve Antalya'yı mercek altına alıyor. İlk durağımız Mersin. Mersin doğası, lojistik olanakları, tarımsal yapısı, ticaret, sanayi ve turizm şehri olmasıyla Türkiye'nin önemli çekim merkezlerinden biri aynı zamanda. Özellikle tarımsal yönüyle ülkemizin önemli üretim merkezlerinden biri olan Mersin'de geçtiğimiz günlerde onuncu Tarım, Gıda ve Hayvancılık Fuarı düzenlendi. Fuarı ziyaret eden Mersin Valisi Özdemir Çakacak, standları gezerek katılımcılardan bilgi aldı.
Mersin çalışıyor, üretiyor. Mersin ülkemizin cennet köşelerinden biri her şeyiyle. Havası, suyu, iklimi, denizi, e, lojistik merkezi, limanı. Mersin küçük bir Türkiye aslında her şeyiyle. İnsan yapısıyla, inanç yapısıyla, tarımsal yapısıyla, iklimiyle ve ülkemizin en güzel, en huzurlu cennet köşelerinden biri. Mersin limanıyla bir e, lojistiğiyle ticaret şehri. Organize sanayi bölgeleri ve gerçekten son derece büyük fabrikalarıyla bir sanayi şehri. üç yüz yirmi bir kilometrelik e, harika kumsallarıyla, deniziyle bir turizm şehri. Doğal güzellikleriyle, tarihi zenginlikleriyle ama e, hem üretim değeri anlamında hem de e, üretim yapılan alanlar e, itibariyle ülkemizin en önemli tarım kentlerinden biri. Yani beş buçuk milyar dolara ulaşan bir e, bitkisel üretim, tarımsal üretim değeri var Mersin'in. İhracat da aynı şekilde. E, ama amacımız üreticilerimizin ürettikleri bu tarımsal ürünleri bu tür fuarlar vasıtasıyla hem ulusal hem uluslararası e, sat, alıcılarla buluşturabilmek. Fuarımızın asıl e, amacı, amacı o. Uluslararası bir fuardır. Malumunuz üretici, tüketici, bütün sektör temsilcileri bir araya geliyor burada. Ee, ve onuncusu yapılıyor. Mersin e, hem ülkemize hem de ülke dışına yaptığı ihracatla gerçekten e, gıda konusunda, e, tarımsal ürünler konusunda önemli bir işlev yerine getiriyor ve bunu da başarıyla yerine getiriyor. Ben bu tür üreticilerimize teşekkür ediyorum. Bakınız bulunduğumuz stand bir e, Pe, pe, peyzaj, fidancılık üzerine üretim yapan tesisler.
Evet, peyzaj.
Tarımın her türü var Mersin'de.
Mersin Bilge Emlak ve Gayrimenkul Danışmanlık Yurtvizyon'u sundu.